Sual. Kur'an-ı Kerim'de ana hatları ile bildirilen temel konular nelerdir? Cevap. Kur'an-ı Kerim'de beş ilim vardır ki bunlar sırasıyla şöyledir. Bir, Mahlukları, yaratılanları inceleyerek, Allahü Teala'nın var olduğunu ve bir olduğunu anlamayı göstermektedir. Fen bilgileri bu kısımdadır. İki tarihi inceleyerek iman edenlerin İslamiyete uyanların mesut olduklarını, imansızların ise dünyada azap içinde yaşadıklarını anlatmaktadır. Üç ahiretteki nimetleri ve azapları bildirerek imanlı olmaya teşvik etmektedir. Dört dünyada ve ahirette saadete kavuşmak için nasıl yaşamak lazım olduğunu öğretmektedir. 5 müşriklerle, münafıklarla, Yahudilerle, Hristiyanlarla ve 72 fırkadaki sapık Müslümanlarla nasıl geçinileceği bildirilmektedir. Sual. Bir kimse de, imanın devamlı kalabilmesi için ne yapılması gerekir? Cevap. Bu konumuz Mızraklı İlmihal kitabında şöyle bildirilmektedir. İmanın, bizde baki kalıp çıkmamasının şartı ve sebebi altıdır. Bir biz gayba iman eyledik. Bizim imanımız gaybadır, zahire değildir. Zira biz Allahü Teala'yı gözümüzle göremedik. Lakin görmüş gibi inandık, iman ettik. Bundan asla şüphemiz yoktur. İki yerde ve gökte, insanda ve cinde, meleklerde ve peygamberlerde gaybı bilen yoktur. Gaybı ancak Allahü Teala bilir ve dilediklerini dilediklerine bildirir gayb demek, duygu organları ile veya hesap, tecrübe ile anlaşılmayan demektir. Gayb ancak onun bildirdikleri bilir. 3 aramı haram bilip, itikat etmek, inanmak. 4 helali helal bilip, böyle itikat etmek, inanmak. 5 Allahü Teala'nın azabından emin olmayıp, daima korkmak. 6. Her ne kadar günahkar olsa da, Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kesmemek. Bu altı şeyden birisi bir kimsede bulunmasa da beşi bulunsa yahut birisi bulunsa da beşi bulunmasa o kimsenin imanı ve İslam'ı sahih değildir. Sual: Ezanı bildirildiği şekilde okumamak ve uygun okunan ezanı dinlememekte günah olur mu? Cevap: Kitaplarda Ezanı fıkıh kitaplarının bildirdikleri vakitlerde ve sünnete uygun okumamak ve sünnete uygun okunan ezanı işitince saygı göstermemek, büyük günahlardandır diye bildirilmektedir. Sual. Doğru da olsa her zaman çokça yemin etmek mahzurlu mudur? Cevap. Kitaplarda. Doğru olsa bile, çok yemin etmenin büyük günahlardan olduğu bildirilmektedir. 1 Şubat 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü.